Yaprak Dökümü'nün en çok konuşulan karakterlerinden biri Ferhunde. Kimine göre bir yuvayı yıkan kadın, kimine göre ise yalnızca sistemin içinde var olmaya çalışan bir figür. Peki gerçekten kim bu Ferhunde? Ferhunde'nin ilk izlenimi. Ferhunde'yi ilk gördüğümüzde karşımızda son derece bakımlı, kendine güvenen, lafını esirgemeyen bir kadın durur. Ali Rıza Bey gibi geleneksel değerleri temsil eden bir aileye girdiğinde çatışma kaçınılmazdır. Çünkü Ferhunde normlara uymayan kadındır. Toplumun ondan beklediği gelin modeline uymaz. Kocasına körü körüne bağlı değildir. Aileye hizmet eden sessiz bir figür olmak istemez. Bu yönüyle başından itibaren istenmeyen gelin damgasını yer. Ferhunde manipülatif midir? Evet. Yalan söyler mi? Evet. Ama neden? Burada karakterin psikolojik arka planına inmek gerekir. Ferhunde'nin motivasyonlarını anlamak için şu soruları sormalıyız. Neden bu kadar hırslı? Neden sürekli güvenlik arayışı içinde? Neden duygusal bağlardan çok güç ilişkilerine yatırım yapıyor? Tüm bu sorular bizi bir yere götürüyor. Ferhunde'nin temel motivasyonu hayatta kalmak. Ferhunde'nin geldiği sosyal çevre hakkında çok bilgi verilmez ama beden dili, konuşma tarzı ve değer yargıları onun alt sınıf ya da alt orta sınıf kökenli olduğunu düşündürür. Evlenerek sınıf atlamaya çalışan bir kadın profilidir. Bu nedenle Tekin ailesi onun için bir yuva değil bir basamaktır. Bu noktada toplumsal sınıf farklarıyla gelen uyumsuzluk baş gösterir. O ailenin değerlerine uymadığı için kötü olarak damgalanır. Ama belki de o değerleri hiçbir zaman yansıtmamıştır. Peki Ferhunde aşkı nasıl yaşar? Ferhunde'nin içinde aşk romantik bir ideali değil, güç ve güvenliği temsil eder. Levent'le yaşadığı ilişki de Şevket'le olan evliliği de bu dinamikler üzerinde kuruludur. Onun aşk tanımı şudur: Bana iyi bir hayat sunuyorsa, bana bir gelecek veriyorsa o kişi değerlidir. Bu yüzeysel bir çıkarcılık değil, çocukluk travmalarının, güvensiz bağlanmanın bir sonucudur. Sevgiye dair beklentileri klasik bir aşk değil, hayatta kalma üzerine kurulmuştur. Gelelim çatışmalara. Ali Rıza Bey ahlak, doğruluk ve namus gibi kavramlara sıkı sıkıya bağlı bir baba figürüdür. Ferhunde ise bu kavramları bir kadının özgürlüğünü kısıtlayan kalıplar olarak görür. Bu ikili arasındaki çatışma sadece iki karakterin değil, iki ideolojinin çarpışmasıdır. Biri gelenek, diğeri ise modernizmin sert ve bencil yüzü. Bu nedenle Ferhunde dizide sadece bir birey değil, aynı zamanda modernleşmenin sorgulanan yüzü olarak sunulur. Ferhunde'nin zayıf yanları. Her ne kadar güçlü görünse de Ferhunde bazı sahnelerde kırıldığını görüyoruz. Özellikle Levent tarafından terk edildiğinde yaşadığı çöküş onun aslında ne kadar yalnız ve savunmasız olduğunu gösterir. Ferhunde'nin en büyük korkusu hiçbir yere ait olamamaktır. Aileden dışlanır, sevgiliden dışlanır, toplumdan dışlanır ve en sonunda yalnız kalır. Ferhunde ne sadece kötü kadın ne de tamamen bir kurban.
O, içinde yaşadığı toplumun beklentilerine göre kendine yer bulmaya çalışan bir kadın. Sistemin dayattığı rollere uymadığı için dışlanıyor. Sevgi yerine statü aradığı için eleştiriliyor. Ama belki de bunların hepsi onun için ayakta kalmanın yolları. Ferhunde yaprak döken bir ailede en son düşen yaprak oldu ve belki de en çok sesi çıkan. Peki sizce Ferhunde gerçekten kötü müydü yoksa sadece yanlış hikayede mi yer aldı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.